Biliyorum beni sevmediğini söylesen de çok sevdiğini, deliler gibi sevdiğini biliyorum. Bensizlik yüreğine damlayan bir ateş, yüreğini yakan bir volkan, onu da biliyorum. Silmek istesen de silemezsin ki. Çünkü kalbin içinde benim yuvam. Öyle sarmışım ki kalbini, ne bir hekim ne de bir bilen çare. Hiç kimsede yok derman. Sakın kurtulabileceğini benden sanma. Çünkü yazmış yazıyı Yaradan. Biliyorum kavuşma şansımız yok ama içimizde hep kalacak bu kara sevda. Hep birbirimizi seveceğiz. Çünkü kaderden kaçılmaz. Yazımız bu. Yazmış Mevla. Sevmediğini sakın söyleme bana. Unutma, aşkı sevgiyi en iyi bilen bilir. Ben anlarım. Sen de biliyorsun ki dayanamazsın bensizliğe. Kandırma kendini unuturum diye. Aşk öyle bir hastalık ki çare bulamadı hiç kimse. Aşk denilen o büyük yüce sevgi. Bir illet ki sardı bizi, kaçmak ne çare. Kaçmak neyi halleder ki? Allah verir mi aşk yüceliğini isteyen herkese? Aşkın kıymetini bil, Allah sormayacak mı aşkın kıymetini neden bilemediniz diye? Biliyorum beni sevdiğini. Sakın sevmiyorum deme. Şiir Muzaffer Şahintürk, seslendiren DJ Nur.